Vallahi Enes geldi yanıma, çekim yapıyor. Fabrika.
Şengül'ün reklama ihtiyacı var.
Enes kendini çek. Şengül abla röportajı da senle yapacağız. Bu tarafa bakın.
Çalışmalarımız hızlı şekilde devam etmektedir. Bu pandemide biraz işlerimiz yavaşlasa dahi ihracata biraz yoğunluk verdik. Bugünlerde biraz işlerimiz düşse de ihracat hızlandığı için ihracata çalışıyoruz. Vakaların artmasıyla biraz daha kolonyaya artış oldu. İşlerimiz biraz daha açıldı. Şu anda iyi gidiyor. Bir sıkıntımız yok. 5 ülkeye ihracat var. En yakın yarın Amerika yüklenecek. Onun haricinde Arap ülkelerine gidiyor. İngiltere, Almanya, Fransa, Mısır, Ürdün. Bunlara hızlı bir şekilde göndermeye devam ediyoruz. Peki Düzce'den 45 ülkeye şu anda ihracat yapmaktayız.
Süreç, pandemi süreci bayağı bir tempolu geçti. Biz de biraz yorulduk. Yüksek adetlerden mal çıkarttık iç piyasaya, büyük marketlere. İşte şu anda da devam ediyoruz. Yurt dışı açıldı. İhracat yapıyoruz. İhracata başladık.
Pandemi sürecinde iç piyasaya, Türkiye'nin içerisine, milletimize, tüm vatandaşlara kolonya yetiştirmeye çalıştık ve yetiştirdik de. Konuda başarılı da olduk. Şu anda da dış ticaret anlamında ihracat yapıyoruz Güney Amerika'ya, Güney Afrika ülkelerine. Yoğun olarak oraya çalışıyoruz şu anda. Yurt içine de devam ediyoruz. Yani kolonya ihtiyacı var. Olacak da bu bitmeyecek yani. Şu anda var. Biz aynı hızla devam ediyoruz. Tabii biraz biraz da olsa hani düşük olsa da şu anda kolonya ihtiyacı var. Tabii hiçbir sıkıntı yaşamayacak. Biz gene ülkemizin isteği doğrultusunda biz vatandaşımıza yetiştiririz kolonyayı. Türkiye kolonyasız kalmaz.